Şirketler dünyasında bütün pay sahipleri eşit midir? Peki ya size desem ki bazıları diğerlerinden çok daha güçlü, adeta kurumsal bir süper güce sahip. İşte bugün Türk hukukunun en ilginç konularından birine dalıyoruz. İmtiyazlı paylar. Bu süper hisselerin sırrını hep birlikte çözeceğiz. Peki, bugünkü yol haritamızda ne var? Önce bu süper hisse dediğimiz şey tam olarak nedir ona bakacağız. Sonra bu özel güçlerin nasıl yaratıldığını göreceğiz. Ardından en can alıcı noktaya, yani oy gücünün sınırlarına, bu gücün nerelerde geçersiz olduğuna ve son olarak da bu hakların nasıl bir kalkanla korunduğuna odaklanacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Tamamdır, ilk bölümde başlıyoruz. Yani bir hisseyi diğerinden daha güçlü kılan şey ne? Gelin bu temel kavramı bir netleştirelim. Hepimizin aklına ilk gelen şey genelde bir hisse bir oy kuralı, değil mi? Ama aslında şirketler dünyasında işler her zaman bu kadar basit yürümüyor. İşte kilit kelimemiz bu, imtiyaz. Kanun bunu çok net bir şekilde bir paya tanınan üstün bir hak olarak tanımlıyor. Yani aslında yaptığımız şey, şirketin standart kurallarını bozan özel bir statü, bir istisna yaratmak. Şöyle düşünün, normalde bir şirkette işler bir terazi gibi işler. Oransallık ilkesi der ki, ne kadar sermaye koyarsan o kadar hakka sahip olursun. Denge budur. Ama imtiyaz, bu terazinin bir kefesine bilinçli olarak fazladan bir ağırlık koymaktır. Şirketin anayasası olan esas sözleşme, bazı paylara adeta bir taç takarak onlara normalin üzerinde haklar tanır ve dengeyi bozar. E, aklınıza hemen şu soru gelebilir. Peki bu durum en temel prensiplerden biri olan eşit işlem ilkesine aykırı değil mi? Hukuki cevap aslında biraz şaşırtıcı. Hayır, değil. Çünkü kanun bize der ki eşit şartlardaki pay sahiplerine eşit davranmalısın. Bir paya imtiyaz tanıdığınız anda o pay artık hukuken diğerleriyle eşit şartlarda olmaktan çıkar. Yani bu kanunun bizzat izin verdiği kontrollü bir eşitsizlik durumu aslında. Anladık. Peki bu güçlü hisseler nasıl ortaya çıkıyor? Kanun bunun için bize iki temel yol gösteriyor. Birincisi ve en kolayı, daha şirketi kurarken en başta, yani ilk esas sözleşmede bu imtiyazları tanımlamak. İkinci yol ise şirket hayatına devam ederken genel kurul kararıyla esas sözleşmeyi değiştirmek ve yeni imtiyazlar eklemek. Ama işte bu ikinci yol o kadar da kolay değil. İşte zorluk tam olarak burada başlıyor. Sonradan bir imtiyaz yaratmak için genel kurulda şirket sermayesinin en az yüzde yetmiş beşini temsil eden ezici bir çoğunluğun onayı gerekiyor. Kanun koyucu bu çıtayı bilerek bu kadar yükseğe koymuş. Neden? Çünkü mevcut hissedarların haklarının basit bir çoğunlukla ellerinden alınmasını engellemek istiyor. Gelin şimdi de imtiyazların en popüler olanına, yani oy hakkı imtiyazına ve onun çok önemli bir sınırlamasına bakalım.
Tabii ki kar payı ya da tasfiye gibi konularda da imtiyaz olabilir ama asıl süper güç oy hakkında saklıdır. Düşünsenize, bir hissenin normalin on katı oy hakkına sahip olması demek, şirketin yönetim kurulunu kimin seçeceğinden büyük stratejik kararlara kadar her şeyi belirleyebilmek demek. Kontrol tam olarak bu. Ama bu gücün de bir sınırı var. Türk Ticaret Kanunu burada çok net bir çizgi çekiyor ve diyor ki bir hisseye en fazla on beş oy hakkı tanıyabilirsin. Bunun arkasındaki mantık ne peki? Tek bir kişinin veya bir ailenin şirkette mutlak bir hakimiyet kurmasını engellemek ve sermaye ile profesyonel yönetim arasında bir denge kurmak. Kural bu kadar netse insanın aklına geliyor, acaba bunun hiç mi istisnası yok? Aslında kanun çok çok özel durumlar için küçük bir kapı aralamış. Bu on beş oy sınırını aşmak sadece iki koşulda ve mutlaka bir mahkeme kararıyla mümkün. Eğer şirketin kurumsallaşma ihtiyacı varsa veya ispatlanmış haklı bir sebep sunulabiliyorsa. Ama şunu da söylemek lazım, Yargıtay bu konuda inanılmaz katı. Yani haklı sebebiniz var demek yetmiyor, bunu somut projelerle, raporlarla kanıtlamanız gerekiyor. Geldik en kritik noktalardan birine. Bu süper güçlerin tamamen etkisiz hale geldiği, adeta bir kriptonitle karşılaştığı özel anlar var. İşte bu tablo konuyu harika özetliyor. Dikkat ederseniz üç katmanlı bir yapı var burada. Birincisi genel sınır. Kural olarak en fazla on beş oy. İkincisi istisna. Çok zor da olsa mahkeme kararıyla bu sınır aşılabiliyor. Ve en önemlisi üçüncüsü mutlak yasak. Bazı kritik oylamalarda bu süper güçler tamamen sıfırlanıyor, yok sayılıyor. İşte o anlar tam olarak bunlar. Şirketin anayasası olan esas sözleşme değiştirilirken veya yönetim kurulunun aklanması ya da onlara karşı dava açılması gibi hayati konular oylanırken bütün imtiyazlar buharlaşır. Her hisse bir oya eşitlenir. Buradaki mantık çok açık. İmtiyazlı pay sahibinin kendi gücünü kullanarak kontrolünü daha da pekiştirmesini veya olası bir sorumluluktan kaçmasını engellemek. İyi ama imtiyazlı pay sahiplerinin bu değerli hakları genel kurulun çoğunluk kararlarına karşı nasıl korunuyor? İşte bu noktada devreye pay sahibinin kalkanı giriyor. İ P S K. İ P S K yani İmtiyazlı Pay Sahipleri Özel Kurulu, şirketin yönetim kurulu gibi resmi bir organı değil. Daha çok kendi haklarını ihlal eden genel kurul kararlarına karşı bir veto ya da onay merci olarak toplanan özel bir meclis gibi düşünebilirsiniz. Peki bu kalkan pratikte nasıl çalışıyor? Adım adım gidelim. Diyelim ki genel kurul imtiyazlıların haklarını zedeleyen bir karar aldı. İşte o an yönetim kurulunun bir ay içinde o imtiyazlı grubu özel bir toplantıya çağırma zorunluluğu doğuyor. Bu özel kurul toplanıyor ve genel kurulun kararını oyluyor. Eğer hayır derlerse o karar uygulanamaz, yani veto edilmiş olur. Eğer yönetim kurulu bu vetonun haksız olduğunu düşünürse son sözü söylemesi için konuyu mahkemeye taşıyabilir.
İşte bu noktayı İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nin bir kararı o kadar güzel ortaya koyuyor ki, ekranda gördüğünüz bu cümle özetle şunu söylüyor. Bir olayda yönetim kurulu bir imtiyazı fiilen etkisiz hale getiren bir atama yapmış. Mahkeme bir dakika diyor. Yönetim kurulu genel yetkilerini kullanırken bile şirketin anayasası olan esas sözleşmedeki bir imtiyazı yok sayamazsın. Bu, imtiyazların sadece kağıt üzerinde kalmadığını, mahkemeler tarafından ne kadar güçlü bir şekilde korunduğunu gösteren müthiş bir örnek. Sonuç olarak imtiyazlı paylar çok hassas bir dengeyi temsil ediyor. Bir yanda belirli gruplara stratejik kontrol ve uzun vadeli bir vizyon sağlama potansiyeli var, diğer yanda ise bu gücün kötüye kullanılması ve diğer hissedarların haklarının zedelenmesi riski. Kanun da işte bu dengeyi sınırlar, yasaklar ve İ P S K gibi koruma mekanizmalarıyla kurmaya çalışıyor. Peki sizce bu denge yeterli mi? İşte bu soru üzerinde düşünmeye değer.